Dostlar herkese günaydın. Polonya'da ikinci günden selamlar. Biliyorsunuz ben kendime bir hedef koydum. Kuryelik yaparak her gün ne kadar kazandığımı göstereceğim şeffaf bir şekilde. Bütün birikimlerimle belirli bir günden sonra Chevrolet Camaro alacağız. Hep beraber alacağız. Hayalimdeki arabayı. Bakalım. Bir yüz on beş bin zloty falan yani. Türkiye parasıyla işte bir buçuk milyona yakın. Ama tabii ki o para Türkiye'de ucuz ama arkadaşlar burada pahalı yani. Burada yüz bin zloty falan iyi para. Ama neyse şey yapacağız. Güzel bir şekilde savaşalım. Bugün ikinci günüm kuryeliğe çıkacağım bakalım. Nasıl olacak? Dün iyiydi. Bugün daha da iyi olacağını düşünüyorum. Dün iki yüz seksen zloty kazanmıştım. Ama yani toplamda aktif olarak yedi saat falan çalışmıştım. dokuz saat ama iki saatini saymayın. yedi saat çalışmıştım. iki yüz seksen zloty kazanmıştım. Bakalım. Bugün on saatim var. Hep beraber göreceğiz. Bugün neler olacak. Hadi o zaman çıkalım mı?
Evet arkadaşlar, motoru çalıştırdım. Isınsın motorum. Çantamız da hazır zaten. Kameramızı da kontrol edelim. Her şey yolunda. Evet dostlar, bugün güzel olacak gibi hissediyorum. Tekerlerimizi kontrol edelim. Tekerler şişik mi? Evet, gayet güzel durumda. Telefonum orada dursun. Orada düşmez zaten de. Telefon buraya sığmıyor ya. Bu iPhone lanet olsun buraya sığmıyor. Dostlar, valla hayat nasıl geçiyor derseniz, hayat soğuk geçiyor ya. <laughs> Allah, her gün üşüyoruz ya. Abi donumuza kadar üşüyoruz. Yani hava gerçekten çok soğuk. Ciddi soğuk. Yani ne kadar etkilenmiyorum desem de ısıtıcı bile taksam motora hani olmaz. Yine de o soğukluğu hissediyorsun. Ben soğukluğu hissediyorum. Çalışanlara Allah sabır versin. Aman yollar bir de buz falan tutmasın da en son istediğim o zaten. O olmasın yani. Yani kayarak düşmekten hiç zevk alamam. O insanlar güne başlamış. Yeni bir gün, yeni umutlar, yeni heyecanlar, yeni maceralar. Oh, dedemiz de yürüyüşünü yapıyor sabahları, ne güzel. Sporumuzu da yapıyor. Maşallah dedem, maşallah. Türkiye'de senin yaşındakiler acaba yataktan kalkabiliyor mu dedem, dedem? Allah aşkına şuraya bir bakın ya. Ya bir sis hiç mi bitmez? <laughs> Dün de aynıydı, bugün de aynı. Şuna bak. Çok acayip görünüyor ama ha. Şimdi Biedronka'dan sipariş geldi arkadaşlar. Biedronka buradaki en en ünlü markettir. Yani Migros gibi. Çek diyelim. Evet.
Where are you from?
Ukraine.
Ukraine? Brother, yeah, this very yeah, difficult. How you work with this? This very yeah, difficult. How you work?
Why?
This yeah, charge yeah, problem maybe I don't know. This charge. How much yeah, times yeah, charge this has?
Who? Ah, ah charge.
Limits yeah, kilometer limits. How much yeah, has limits?
Uh, um, I I use him uh, two hours.
Twenty oh, two hours. Total two hours.
Yes.
Oh, my. Total two hours. How you work?
Because I don't like uh, bicycle, you know.
A motorcycle?
Uh, I don't have. Uh, yes, I
Ah, license. Oh my God. Bye bye brother. Evet dostlar, bir market siparişi daha var. Bugün güne iki, iki tane market siparişiyle başladım. Hadi bakalım. Kamera kırk sekiz. Dobra. Proszę.
Gözüm karıştı, döndüm şaşkına.
Smacznego, bye bye. Hadi apartman binasının kapısını anlıyorum da şu kapılara ne gerek var? Abi çok yoruyorlar ya. otuz zloty yapmışım bir saatte. İyi mi? İdare eder. Ne kötü ne iyi. İdare eder. Yine Arkadia'ya geldik. Hemen karşıda Arkadia var. Oradan bir pizza siparişi alıp hemen verelim. Ulan yanımdan bir daha yeni Camaro geçti. Çekemedim videoya ya. Tam videoyu açtım da onu geçtim yani. Çok geç kaldım. Chevrolet Camaro hayalimdeki araba. Yanımdan geçti. Bir sesi var. Of var ya. Şurada gidiyor hatta ileride de şimdi onu kamera görmez. Ya. Şimdi boyları büyükmüş arkadaşlar maşallah. bir,
Vallahi kaçacağım ha. En sonunda bu evden kaçacağım yani. Kaç gel kanka bize. Müge Anlı sezon finaline girsin öyle. Buluyor, ne yapayım?
iki, üç, dört, beş, altı tane ve büyük boy. O zaman ne yapıyoruz? Şunu açıyoruz. Yoksa çantaya sığmaz.
Çantaya sığmaz. Bunu açalım. Bayağı büyükmüş yani. İçeriden de şunu açmamız lazım. Şöyle. Tamamdır. Evet. Bir tane mi sos vermişler? Şu. Ulan kahvaltı yapmadım daha ben. Tamam. Bir tanesini yesek mi, ne yapsak? Neyse, işin şakası. Çantamıza sığdı yolunda. Kat üç. Asansör yoktur. Aynen. Dobra. Smacznego. Bu ne oğlum? Köpek mi sıçmış lan buraya? Şuraya bak. Köpek sıçmış. İnşallah basmamışızdır. Basmadım değil mi oğlum ben o köpeğin bokuna? Şimdi dört tane sipariş attık arkadaşlar. elli altı zlotu kazanmışız. Yani altı yüz, altı yüz T L. Şimdi bir tane sipariş geldi. on sekiz zlot. Hadi bu iyi. Sushi. Bu iyi, bu kötü değil. Bir de yakın zaten. Toplamda alıp vermek üç, üç kilometre falan bir şey. Evet, beşinci siparişimize geldik. Hemen kodu açalım. Dzień dobry. Glovo.
Я еще не готова.
Ne işi?
А?
Ne işi?
На семь минут. Może szybciej będzie.
Okey. Hazır değilmiş. iki dakika bekle dedi. iki dakika bekleyelim.
İyi ya iyi. Beşinci siparişe gidiyorum. Yani her saatte iki tane atıyorum ama bak bir şeyin farkına vardım. Bir şeyin farkına vardım. Bu büyük bu büyük global markalar var ya, işte McDonald's, Popeyes, Hamburger, Pizza Hut, bu tarz markalar. Onların siparişi geldiğinde fiyat daha az geliyor. Her zaman bu iş değişmiyor. Ama normal yerel yerlerden işte sipariş geldiğinde yakın veya uzak fark etmiyor, iyi para geliyor orada. Yani o McDonald's işte ya hamburger işte bu tarz yerler. Hani gerçekten şey ya. Yani adamlar öyle bir yaymış ki sistemi. Ne olursa olsun her zaman az para veriyorlar. Hiç değişmiyor. Abi çok geç verdiler. Yakın mesafe dedik, yarım saatte çıktı. Şansa bak ya. Şimdi.
Przepraszam.
Dur.
Pan pod dostawę sushi?
Ha?
Pan pod dostawę sushi?
Tak.
No to do nas.
Ne? Co to jest imię? Magdalena.
Magdalena.
Ay. Dziękuję, smacznego. Tekrar ikinci sipariş. O hazırmış. Dobra. Tak mı? Dziękuję.
Ale być w centrum.
Evet evet. Ulan bunların dilleri acayip zor. Felaket zor yani.
Ah yoruldum. Same. Yes. Şu an eve geldim valla. Mola saatim başladı. Ama yirmi dakika kaldı mola saatime. Çünkü bir tane sipariş vardı. Mola saatimin içerisinde o siparişi veriyordum. Çok çok uzaktaydı. Eve de uzaktı. Ama şöyle patates aldım kendime. Şöyle tavuk aldım. Bir de zurna dürüm. Şu, şu aslanı yiyeceğim şimdi birazdan. Zurna dürüm elli santim. Doyurucu olur yani. Valla böyle arkadaşlar. Yani toplamda yüz yirmi zlotu kazanmışım. dört saatte. üç yüz zlotu günlük atarsam güzel para olur yani. Ben hemen şunları yiyeyim. Konuşuruz, tamam mı? Abi. Valla yirmi dakikada artık ne kadar hızlı yediysem mideme oturdu yemeğim şu an. Arkadaş yirmi dakika tek mola yaptım ya. Bu mola olayına bir çözüm bulmamız lazım. Gerçekten.
Ay ay ay, ne kadar romantik tramvaylar da geçiyor. Acayip önem veriyorlar burada tramvaylara.
Oğlum bir siparişe geldim. Burası nasıl bir yer lan böyle? Acayip bir yer ha. Aklıma bir şeyler geliyor ama. Ah. Çok değişik bir yer. Ah. Relax, relax. Ulan köpek bana saldırıyordu ya.
Şöyle bırakayım. Bak saat kaç şu an? Saat üç buçuk, tamam mı? Bak havaya. Üç buçukta bura böyle işte. Kapkaranlık. Az sonra bir on beş dakika sonra falan burası zifiri karanlık. Göz gözü görmeyecek bak. Çok karanlık olacak. Proszę. Smacznego. Daire, daire on beş, bir saniye. Dzień dobry. Proszę, smacznego. Bakalım kaç tane sipariş etmişiz? on üç tane sipariş etmişim. Ne kadar kazanmışım? iki yüz elli iki zloty. Çok iyi. Güzel. Oğlum karına sahip çık lan. üç dakika. Oğlum üç dakikaymış lan. <laughs> yedi yüz elli metreymiş. La oğlum buradaymış. Oo, la adam yürüyerek gelseymiş ya. Oğlum yürüyerek gelse daha da hızlı gidecek ha. Neyse. O, o yürümesin. Bize sipariş versin de biz para paramızı kazanalım. Vay anasını satayım. Bu hangisi M? B M W M dokuz mu? Vay yavru vay. Bir, bir bağırtmadı ya. Bir bağırsaydı çok iyi olurdu. Dobre. Smacznego. Evet arkadaşlar, eve geldim şu an.
Eve geldik. Artık işimizi bitirdik. Ee, toplamda kaç saat çalışmışım hemen size göstereyim onu. Çünkü her şeyi şeffaf yapıyoruz. Zaten başta söylemiştim. Arkadaşlar bugün tam dört yüz seksen iki zloty kazanmışım. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. dört yüz seksen iki. Ben bunu ekran resmini size zaten şimdi gösteririm. Hatta hiç şey yapmayayım. dört yüz seksen iki zloty yapmışım. E, toplamda yirmi sipariş atmışım. Dün e, iki yüz seksen zloty kazanmıştım. Bugün dört yüz seksen iki. Bu da Türk parasıyla e, beş bin yedi yüz, beş bin yedi yüzlerde falan işte. beş bin yedi yüz T L falan. Yanlış şey yapmayalım. Hemen bakalım. Türk, Türk parasıyla ne kadar yapıyor? E, dört yüz seksen iki zloty kaç T L yapar? beş bin yedi yüz. Şöyle göstereyim. E, beş bin yedi yüz otuz sekiz T L yapıyor arkadaşlar. Dün toplamda on iki saat çalıştım ve beş bin yedi yüz otuz sekiz T L kazandım. Bu şekilde devam ediyor. Güzel gidiyor. Biraz yorucu ama yapacak bir şey yok. Şu an hemen yemeğimi yiyeceğim zaten. Çayımı, her şeyimi hazırladım. Vallahi yemeğimi yiyeceğim. Acıktım. Bu yemeği hak ettim abi. Bilmiyorum. Bu yemeği hak ettim artık. Bugün mutluyum yani. beş bin yedi yüz T L kazanmışım. Şöyle si-, böyle kah-, kahverengi makarna, salata, içinde et var böyle. Güzel bir yemektir. Bayağı güzel Tayland yemeği. Bu, bu aralar Tayland mutfağına bayağı merak saldım. Bayağı güzel gidiyor. Çok yorgunum arkadaşlar. Çok yorgunum. Bugün güzel bir uykuyu hak ettim. Gerçekten. İkinci gün güzel geçti. Üçüncü günde tekrar görüşürüz inşallah. Abone olmayı unutmayın. Lütfen like atın. Bay bay. Görüşürüz.